Devam. As if, as though, yine bir şeyin doğru olmadığını bildiğimiz halde söyleriz bunu. He always drives diyor. Ahan da ahan present tense geldi. Ne diyor? O daima diyor arabayı sürer diyor. E, as if he were invincible. Yani yani daha önce hiç yenilmez böyle, hep böyle arabayı sürdü. Hep böyle daha önce arabayı sürdü. Yenilmez, deli, çılgınca sürdü. Sanki yenilmezmiş gibi. Hatta burada he had been bile kullanabilirsin. He had been arabayı sürüyor. Yani eskiden yenilmez olduğunu biliyor adam. Öyle zannediyor kendini. Miş gibi zannediyor. Öyle de arabayı sürüyor hala. Daima öyle sürüyor arabayı anlamında. Şimdi burada demek ki geçmişte olan bir şeyden bahsediyorsak eğer miş gibi diye, o zaman ne yapıyoruz? Past ya da past perfect tense'i rahatlıkla kullanabiliyorsunuz buralarda arkadaşlar. Efendim, conjunction devam. Şu ana dek gördüğümüz kadarıyla bu bir kalıp gibi geliyor arkadaşlar. Ben e, sıklıkla mesela İngilizce konuştuğum zaman as I told you before diyor mesela, size daha önce söylediğim gibi. Bu bir kalıp gibi oturmuş artık. Bu aslında bir yapısı var ama evet. Burada da as we have seen, şu ana şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla, şu ana kadar gördüğüm, şu ana dek gördüğümüz kadarıyla to point forward or backward diyor. Yani şu ana kadar e, ileriden bahsediyor ama geç, e, geçmişten de bahsediyor. Şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla as we have seen virgül President Trump is never afraid to lie to the media. E, diyor ki e, Tayyip Erdoğan diyor. Tayyip, keşke oraya Tayyip Erdoğan yazsaymışım. Tayyip Erdoğan diyor medyaya yalan söylemekte asla korkmuyor diyor. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Conjunction. Daha evvel size açıkladığım gibi bakın. Az önce neydi arkadaşlar? Az önce as we have seen. Şu ana dek gördüğüm kadarıyla perfect tense gibi. Bakın. Perfect tense ama present perfect tense. Onun için arkası is never afraid to lie diye söylüyor, değil mi? Is never afraid to lie. Devam ediyorum. Conjunction. Bakın as I explained previously. Ben ne diyorum? As I told you before diyordum, değil mi? Ben de öyle diyordum mesela. Ha, demek ki bu size daha evvel açıkladığım gibi. Bu kalıptır. Bunları çok kullanacaksınız artık.
As I explained previously dediğim gibi, as I told previously dediğiniz gibi veya before dediğiniz gibi, as explained previously. Bunu şöyle de söyle. As it was explained, bak pasif yaptım ha. As it was explained previously. Daha önce açıklandığı gibi. As it was told before by me. Daha önce benim tarafımdan söylendiği gibi diye diyebilirsiniz. Yani bunu pasif de yapabilirsiniz bunun arkasını. The last time the man was seen. Ha, diyor ki daha önce söylediğim gibi diyor. The last time the man was seen was last night at approximately eight thirty p m. Adam diyor en son görülme anı diyor dün gece aşağı yukarı sekiz buçuktu diyor. Adamın aşağı yukarı görülme saati sekiz buçuktu. Şimdi burada dikkat edin. The last time the man was seen. Cümlenin öznesi the last time the man was seen. Bakar mısınız? Siz eğer İngilizcenin sırlarına gelmeseydiniz onu öğrenebilir miyiz cümlenin başı olduğunu? Öğrenemezdiniz. Burada iki cümle var. Olmaz. Ha, ama şimdi iki cümle yok burada. Bir cümle var değil mi? Hatta burada bir cümle bu. Özne gibi duruyor. Was burada cümlenin neyi? Ee, şeyi, gövdesi, verb'ü. Last night at approximately bu da object'i. Hatta e, sentence complement diye geçiyor değil mi? Sentence complement. As I explained previously de cümlenin bir öncesi. Demek ki bu conjunction. As orada conjunction olarak çalışıyor. Devam ediyorum. Neyse. Evet, bu da e, pazar günü göreceğimiz gibi diyor. Pazar günü göreceğimiz gibi diyor. A total eclipse e, of the sun diyor can cause quite a lot of darkness. Güneş tutulması zannediyorum herhalde, eclipse öyle olması gerekiyor. Tam bir tutulma, güneş tutulması diyor. Sebebiyet verebilir diyor. Çok fazla diyor karanlığa sebebiyet verir diyor. Pazar günü göreceğimiz gibi, onun için bilim adamları söylüyor herhalde bunu. Göreceğimiz gibi diyor, güneşin tam tutulması diyor, çok fazla karanlığa sebebiyet verebilir diye devam ediyoruz. Dört, collocations. Collocations neymiş? Taşlaşmış yapılar. Neymiş? Taşlaşmış yapılar arkadaşlar. otuz beşinci sayfaya geldik. yetmiş iki sayfa arkadaşlar. kırk dakika sonra bitireceğim. Çünkü sonra dersim var benim. Eğer yetişmezse bir dahaki derse devamını yapacağım ben bunun. Okey. Collocations arkadaşlar. Bu taşlaşmış yapılar anlamında geçiyor. Taşlaşmış yapılar anlamında geçiyor. Bu konuda da doküman göndermeyeceğim. Ee, mümkünse e, resmini çekersiniz kendiniz, notlarınızı kendiniz alın. Çünkü dokümanı gönderdiğim zaman çalıyorlar. İstemiyorum artık çalınmasını. Collocation taşlaşmış yapılar arkadaşlar.
Gibi hizmet vermek, gibi hareket etmek, gibi rolüne bürünmek anlamında geçiyor değerli arkadaşlar. To function as, to serve as, to, ha mesela yerine değiştirmek, to substitute for yerine değiştirmek, to play the role of bir şeyin yerine oynamak anlamında geçiyor. Şimdi güzel örnekleri göreceğiz. Bunlar taşlaşmış yapılar. Bunlar değiştiremezsiniz. Yani bunu olduğu gibi kullanmanız gerekiyor. Collocations ben öyle çeviriyorum. Taşlaşmış yapılar. Millet kalıplaşmış diyor bilmem ne. Bunlar değişmiyor arkadaşlar. İnsan, insanların ağzına yerleşmiş bu şekilde kullanıyorlar. Bakın buraya. My office is also, bakın, serve as a spare bedroom. Diyor ki benim ofisim aynı zamanda diyor e, yedek bir yatak odası olarak da kullanabildiğim bir yerdir. Ya ben bunu oturdum tam motomot tercüme edersem saçma sapan bir şey çıkıyor. Benim ofisim aynı zamanda e, bir yatak, yani yedek bir yatak odası gibi bana hizmet eder. Karım beni kovduğu zaman, dövdüğü zaman ben kalkar gider orada yatarım anlamında geliyor. Okey. Yani e, hizmet eder anlamda değil de yani yat, ofisimi aynı zamanda yedek bir ofis olarak da kullanıyorum anlamını veriyor burada. Bunu tam motomot çeviremiyorsun. Burada serves as yerine function as, yani öyle bir fonksiyonu da var anlamında kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla serve as, yani serves as oluyor tabii. Burada functions as, function da aynı zamanda fonksiyon gösteriyor anlamda, bir fiil anlamında geçiyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada serve as yerine function as de kullanabilirsiniz. Arada also'dan sonra fiil olarak geçiyor. Bakın my office, benim ofisim nasıl el ayağım var hizmet eder? Yok. Ne yapar? İşte ben orada işte kalamadığım zaman ofisimde de aynı zamanda ofisimde aynı şekilde bana aynı hizmeti sunuyor anlamda söylüyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Dört these collocation taşlaşmış yapılarda to serve ya da to act as. This is a big snack. Bu diyor büyük bir kayıntı diyor. Biz kayıntı derdik askerde. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum da hani aralarda alınan yemeklere veya karnınız acıktığı zaman gece atıştırma, ha atıştırma.
At, atıştırmalık.
Bu büyük bir atıştırma diyor. I think diyor it will serve as my dinner. Sanırım o benim akşam yemeği yerine geçecek. Yani ben bunu nasıl? O sanırım o benim akşam yemeği olarak bana hizmet verecek. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi cümle tercümesi? Olmaz değil mi? Sanırım akşam yemeği yerine geçecek. Burada gene serve as yerine bakın substitute for diye diyebiliriz. Mesela akşam yemeği yerine yedekleyecek anlamında söylüyor. Ya da act as kullanabilirsiniz burada da. Anlayabildik değil mi arkadaşlar? Collocations olarak yani taşlaşmış to be the same as diye geçiyor. To be, to be the same as tıpkı gibi ama bu arada same'in sağına bir isim getirebilirsin. Mesela mesela diyebilirim ki, diyebilirim ki Mesela diyelim ki Sevil is the same character as me. Sevil tıpkı benim karakterimdeki gibi diye söylüyorum. The same as character. Ama the e, isterse isim koymayabiliriz. Mesela Sevil is the same as me. Sevil tıpkı benim gibidir. Ama isim koyarsam karakterim gibidir anlamında diyor söyleyebilirim. Jack is the same age as Wendy. To be the same as bunun kalıbı arkadaşlar. Bu da taşlaşmış bir yapıdır. Bunu da böyle öğrenmeye çalışın elinizden geldiği kadar.